Herkes beni sevsin diye yaşamanın bedeli çok ağır. Kendinizi sürekli başkalarını memnun etmeye çalışırken bulursunuz. Hiç kendinizi bir kalabalığın ortasında herkesin gözü üzerinizdeyken acaba ne düşünürler diye kaygılanırken buldunuz mu? Onlar üzülmesin diye sessiz kaldınız. İstemediğiniz halde evet dediğiniz, kendi ihtiyaçlarınızı hep ertelediğiniz oldu mu? Bugün herkes beni sevsin düşüncesinin görünmeyen bedelini konuşacağız. Ve belki de ilk kez bu yükü üzerinizden bırakmayı deneyimleyeceksiniz. Şimdi o görünmez zincirlerden nasıl kurtulacağımızı konuşalım ve başkalarının beklentilerine göre yaşamanın bize neler kaybettirdiğini keşfedelim. Çayınızı kahvenizi alın, rahatça arkanıza yaslanın. Hazırsanız başlayalım. Çoğumuz hayatımızı başkalarının bizi nasıl gördüğünü anlamaya çalışarak geçiririz. Kendimizin bazı yönlerini saklar, sözlerimizi ve davranışlarımızı insanların beklediği şeye uydururuz. Peki hayatın sonu tüm bu maskeleri ortadan kaldırdığında ne olur? Artık rol yapmaya zaman kalmadığında ne olur? Neden herkes bizi sevsin istiyoruz? Aslında bu biraz içgüdüsel. Düşünün, binlerce yıl önce bir kabilede yaşıyorduk. Dışlanmak, yalnız kalmak, hayatta kalma şansımızı azaltıyordu. Yani sevilmek ve kabul görmek bir nevi hayatta kalma içgüdüsü. Sevilme ihtiyacı aslında çok doğal bir yerden gelir. Çocuklukta ailemizden, öğretmenlerimizden ya da arkadaşlarımızdan gelen övgü ve onay bize güvenlik hissi verir. Sevilirsem güvendeyim, sevilmezsem yalnız kalırım. Çocuklukta belki ailenizden, öğretmenlerinizden hep uslu ol, iyi ol, herkes seni beğensin sözlerini duydunuz. Bu büyüyünce bir tuzağa dönüşüyor. Çünkü herkesin sizi sevmesi imkansız. Herkesin farklı beklentileri var. Birine evet derseniz bir başkasına hayır demeniz gerekebilir. Zamanla bu düşünce yetişkinliğe de taşınır. Sosyal medyada sürekli mükemmel hayatlar görüyoruz. Herkes mutlu, herkes başarılı. Ve biz de ben de böyle olmalıyım, yoksa sevilmem diye düşünüyoruz. Ama bu bir yanılgı. O filtrelenmiş fotoğrafların arkasında da kusurlar, hatalar ve insani duygular var. Gözünüzde şöyle bir sahne canlandırın. Sessiz bir hastane odasında hayatının son günlerini yaşayan bir kişiyi düşünelim. Yatakta bedeni zayıflamış bir şekilde yatarken zihni garip bir şekilde berraklaşmıştır. Yıllardır içinde sakladığı, hiç sesli olarak söylemeye cesaret edemediği şeyleri düşünüyor.
Hayatımı nasıl yaşadım? Kendi isteklerime göre bir hayat yaşayabildim mi? Bu kişinin cevabı hayatında hiç kendisi olarak yaşamadığıdır. Hayatı boyunca sevilmek için, hayranlık uyandırmak için çabalayan, kişiliğini başkalarının beklentilerine göre şekillendiren kişiler, ebeveynlerinin, öğretmenlerinin, arkadaşlarının, iş arkadaşlarının beklentilerine göre yaşayan kişiler nasıl bir hayat istedikleri sorulduğunda yoğun kaygı yaşarlar. Ne istediklerini bulamazlar. Çünkü alışkın oldukları hayat, başkalarının istedikleri ve beklediklerine göre şekillenen hayattır. Sevginin mükemmel olarak, insanların beklediği gibi davranarak kazanılabileceğini düşünürler ve bu süreçte gerçekte oldukları hali terk ederler. Eğer bazı roller içinde olduğumuzu gözlemliyorsak yol yakınken kendimiz olmaya ve hayatımızı bu yönde şekillendirmeye başlamalıyız. Bu karar ve değişim en başta korku ve kaygı oluşturacaktır ama zamanla kendimizi daha iyi tanıdığımız ve daha derinlikli bir hayatın kapılarını açacaktır. Değişimi başlattığımızda, kendi potansiyelimizle ve hedeflerimizle uyumlu bir hayata doğru yol aldığımızda bize gerçekten değer veren kişiler bu süreçte yine bizim yanımızda yer alacaktır. Belki resim yapmak istediniz, belki bir sanat dalıyla ilgilenmek istediniz, belki hayatınızda size uygun olacağını düşündüğünüz bir şey denemek istediniz ama çevrenizdeki insanların yorumlarından çekindiğiniz için ya başlasanız da onlara söyleyemediniz ya da insanlar ne der diye hiç başlayamadınız. Sürekli onay peşinde koşmak görünmez bir bedel ödetir. İlk olarak kimliğimizi kaybederiz. Kendi değerlerimizden uzaklaşır, başkalarının beklentilerine göre şekilleniriz. Sonra yorgunluk gelir. Herkesi memnun etmek için gösterilen çaba duygusal bir tükenmişlik yaratır. Ve en önemlisi öz saygımız yara alır. Sevilmek için sürekli performans göstermeye çalışır, kendimize değer vermeyi unuturuz. Beynimiz onay aldığımızda dopamin salgılar. Bu da kısa süreli bir mutluluk hissi yaratır. Toplumsal beklentiler de işin içine girer. İyi insan herkese yardım eder cümlesini duya duya büyürüz. Reddedilme korkusu, yalnız kalma endişesi bizi daha da sıkıştırır. Geçmişte reddedildiğimiz ya da yargılandığımız anlar bugünkü davranışlarımızı şekillendirir. Şimdi bir durun ve düşünün. En son ne zaman ki sadece kendiniz için bir şey yaptınız? Başkalarının ne diyeceğini umursamadan sadece kendi mutluluğunuz için bir karar verdiniz mi?
Herkes tarafından sevilmek için çabalamanın bir bedeli var. Örneğin iş yerinde herkesin sizden memnun olmasını istiyor olabilirsiniz. Her projeye evet dersiniz, her fikri onaylarsınız. Kimseyi kırmamak için kendi sınırlarınızı zorlarsınız. Sonuç, bir gün aynaya baktığınızda kendinizi tanıyamazsınız. Ben kimim, ne istiyorum sorularının cevabını unutmuş olursunuz. Tükenmiş, mutsuz ve kendinize yabancı hissetmeye başlarsınız. Şimdi herkes beni sevsin diye yaşamanın bedellerine bakalım. Kendini kaybetmek. Sürekli başkalarına göre şekillenirseniz kendi hayallerinizi ve değerlerinizi unutursunuz. Tükenmişlik. Herkese evet demek enerjinizi tüketir. Kendi ihtiyaçlarınızı arka plana atarsanız bir süre sonra piliniz bitebilir. Yapay ilişkiler. Herkesi memnun etmeye çalışırken gerçek bağlar kuramayız. Çünkü kimse sizi gerçekten tanımamış olur. Sadece her şeye tamam diyen birini görmüş olurlar. Özgüven kaybı. Başkalarının onayına bağımlı hale gelirsiniz ve bir eleştiri ya da beğenilmeme durumu sizi derinden sarsar. Bu bedeller çok ağır. Ama iyi haber, bu zincirlerden kurtulabilirsiniz. Uygulayabileceğiniz 5 basit ama etkili adıma birlikte bakalım. Hayır demeyi küçük adımlarla pratiğe dökün. Basit konularda hayır diyerek başlarsanız giderek güçlenir ve daha zor konularda hayır demeye devam edebilirsiniz. Her şeye evet demek zorunda değilsiniz. Mesela bir arkadaşınız sizden bir iyilik istedi ama vaktiniz yoksa kibarca şu an bunu yapamam diyebilirsiniz. Kendi değerlerinizi yazın. Sizin için gerçekten önemli olanları bir kağıda not edin. Bir defter alın ve yazın. Beni ne mutlu eder, ne istemiyorum. Belki sessiz bir hafta sonu geçirip kitap okumak sizi kalabalık partilerden daha mutlu ediyor olabilir. Duygularınızı sahiplenin. Başkalarını kırmamak için değil, gerçekten istediğiniz için evet deyin. Sınır koymayı öğrenin. Sınırlar ilişkileri uzaklaştırmaz. Aksine onları sağlıklı hale getirir. Doğru insanları seçin. Etrafınızı sizi olduğunuz gibi kabul eden insanlarla doldurun. Sizi değiştirmeye çalışanlardan uzak durun. Bu adımlar bir anda her şeyi çözmeyecek ama her adım sizi kendinize biraz daha yaklaştıracaktır. Kusurlarınızla barışın. Kimse mükemmel değil. Hatalar yapacaksınız, herkes sizi sevmeyecek ve bu sorun değil. Önemli olan sizin kendinizi sevmeniz, kendinize şefkat geliştirmeniz. Sevilmeye layık olduğunuzu başkalarının onayına bağlamayın. İnsanların sizi sevmemesi değerinizin azaldığı anlamına gelmez. Bu sadece herkesin kendi tercihleri olduğu anlamına gelir. Bir gün kendinize şunu sorun. Ben ne istiyorum?
Evet, herkes tarafından sevilmek için kendimizi kaybetmenin bedeli çok ağır. Ama biz de kendi yolumuzu çizebiliriz. Unutmayın, herkes sizi sevmek zorunda değil. Ama siz kendinizi sevmek zorundasınız. Herkesin sevgisini kazanmak için yaşamak, görünmez bir zincirle yürümek gibidir. O zinciri bırakıp kendi yolunuzu seçmek, başkalarına değil, önce kendinize saygı duymanın en derin ifadesidir. Bugün kendinize bir sorun. Kimi memnun etmek için yaşıyorum? Eğer cevabınız herkesi ise belki de artık kendinizi listenin başına koyma zamanı gelmiştir. Kendiniz olarak yaşamaya başlamak için hayatınızın son zamanlarını beklemeyin. Rollerinizden şimdi vazgeçin. İçinizde tuttuğunuz sözleri söyleyin. Çünkü en büyük trajedi ölmek değildir. Hayattayken hiç tanınmamaktır. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Hiç kendinizden ödün verdiğiniz bir an oldu mu ya da özgürleşmek için neler yaptınız? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.